Evet arkadaşlar, Kaotik Futbol'da yeniden birlikteyiz. Bu sefer Euro iki bin yirmi maçlarını değerlendireceğiz. Tabii ki de ilk olarak Türkiye-İtalya maçından başlayacağız. Geçen haftada, e, geçtiğimiz haftada Cuma günü oynanan maç on bir Haziran'da oynandı. Turnuvanın ilk maçıydı. Açılış karşılaşmasıydı. Daha doğrusu bu, ma- bu maçı biz bir buçuk yıldır, yaklaşık bir buçuk yıldır bekliyoruz. Biliyorsunuz korona nedeniyle Euro iki bin yirmi, iki bin yirmi bir yılına ertelenmişti. Ve sonunda o beklediğimiz karşılaşmaya ulaştık ama istediğimiz neticeyi alamadık maalesef. Ee, öncelikle bu maçı konuşacağız. Ee, hemen e, daha sonra e, bugüne kadar oynanan mücadelelerden e, kısa kısa yorumlarımızı yapacağız, değerlendireceğiz. E, ayrıyeten önümüzdeki e, maçları konuşacağız. Hangi, hangi maçta hangi takımın favori olacağını konuşacağız. Daha doğrusu e, turnuvada nasıl ilerleyeceğini konuşacağız. Konuklarım Şehmus Acar ve her zaman olduğu gibi Burak Darıcık'la birlikte e, gündemi değerlendireceğiz. Kısa kısa başlayalım. Önce tabii ki de Türkiye-İtalya maçından başlayacağız. Şehmuz'la başlayalım. Şehmuz, e, Türkiye-İtalya maçında e, nasıl bir e, yorum yapacaksın Türkiye-İtalya maçında? Öncelikle istersen e, ben e, bilgileri aktarayım. Daha sonra sen e, yorumlarını yap. Nasıl istersin?
Hı hı. Sen istatistikleri bir aktar istiyorsan ona göre biz de daha iyi yorum yapabiliriz.
Tamamdır. E, Türkiye-İtalya maçında e, açıkçası rakip yarı alana gitme konusunda çok etkisiz kaldık. Hani e, bekliyor muyduk? Hayır. E, ya en azından e, bir tepki e, göstermesini bekliyorduk milli takımın. Özellikle ikinci topları çok fazla e, karşı takıma verdiler. İtalya takımı evet çok iyi bir takım. Mancini taş gibi bir takım kurmuş. Gerçekten e, her bölgesinde e, özel oyuncuları olan bir takım. Ama e, bizim milli takımımızda buralara kolay gelmedi.
Biz de e, eleme grubunda Fransa'yı yenerek geldik buraya. E, Fransa'nın yanı sıra diğer rakiplerimize de e, kök söktürdük açıkçası elemelerde. İyi bir oyun e, göstermiştik. Mücadeleci bir oyun göstermiştik. Ama oradaki mücadeleyi İtalya maçında gösteremedik. Belki de turnuvanın stresine kapıldık. E, ama bu maçta hemen istatistikleri açıklayayım. yüzde otuz yediye yüzde altmış üç toplu oynamada İtalya'nın üstünlüğü. Artı yetten şutlarda yirmi dörde sekiz isabet. Ee, İtalyanlarda bizde en önemli eleştiri konusu oldu. üç şutumuz var maç başından beri ve maçı isabetli şut atamadan bitirdik sayın seyirciler. Ee, rakip ceza sahasında topla buluşmalarda otuz bir kere rakibe ceza sahasımıza ceza sahamıza gelmelerine müsaade ettik. İtalya otuz bir kere ceza sahamıza geldi. Biz ise sadece sadece doksan dakika boyunca dokuz kere ceza sahasına girdik İtalyanların. Ee, önemli bir e, istatistik. Ee, tabii ki de. E, golleri hemen hatırlayalım isterseniz. E, ilk golde e, Merih kendi kalesine attı. Ardından Immobile, ardından devamına Insigne. Tabii bunları konuşacağız. Ee, öncelikle bu istatistiklerden yola çıkarak, golleri hesaba katmadan e, bu istatistikler sana neyi ifade ediyor Şehmus Acar bu maçla ilgili?
Bu maçta e, Türkiye, bizim çocuklar bizi üzdü ama e, maça çok kötü başladık. Çok çekingendik. Dediğin gibi dönen topları toplayamadık. Dönen topları şimdi orta sahamızda Yusuf Yazıcı, Ozan Tufan, Okay. Yusuf Yazıcı'dan zaten beklemezsin dönen topları çok fazla kazanmasını ama e, Ozan'la Okay çok etkisiz kaldı bence orta sahada. Çünkü onlar da e, özellikle Okay zaten iki tane stoperin arasına giriyor.
Hı.
E, Yusuf'la Ozan da orta sahada e, İtalya'nın orta sahasına karşı çok etkili olamadı. Onun dışında onun dışında şöyle bir şey oldu.
Kesinlikle.
Ben onu fark ettim. Şimdi İtalya hücum yapıyor. Top dönüyor. Sekiyor. Defanstan sekiyor. İşte bizim defans uzaklaştırıyor. Uzun top vuruyor, uzaklaştırıyor. Top gidiyor şimdi. Bizim defans hala ceza sahasının içinde bekliyor. Takımca savunmadayız. Top gitmiş. Artık öne çıkmamız lazım.
Evet.
Biz gene orada kendi ceza sahasımıza, ceza sahamıza karşılıyoruz yani.
Ve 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 evet, en önemli eksimiz zaten en önemli eksimiz topu kaptıktan sonra e, önemli çıkışları yapamadık.
Heh.
Hızlı çıkışları yapamadık. Evet, top kap, kaptık. Kapmadık değil e, İtalyanlara karşı. Ama top kaptıktan sonra devamında yine basit pas hataları yaptık. Çok basit pas, pas hataları yaptık. E, bunun da etkisi büyük oldu. İtalyanlar açıkçası çıkarmadı bizi kendi yarı sahamızdan.
Çok e, detaylarda bol, e, boğulduk aslında.
Yani maç
Biraz hızlı çıkışlarda etkili olabilseydik.
maç önünde e, plan neydi? Şenol Güneş'in planı neydi? Oyuncular maçı kafalarında nasıl oynamıştı hiç bilmiyorum yani. Şimdi
İstersen ilk on birleri açıklayayım.
olur.
E, kalede Uğurcan Çakır, savunma dörtlüsünde Çağlar Söyüncü, Merih Demiral, Zeki Çelik ve Umut Meraş dörtlüsü. Onların hemen önünde Okay Yokuşlu, orta saha ikilisi Ozan Tufan ve Yusuf Yazıcı, kanatlarda Hakan Çalhanoğlu ve Kenan Karaman ve ileride Burak Yılmaz ilk on biriyle başladı milli takımımız. İtalya milli takımı ise kalede Donnarumma, defans dörtlüsünde Chiellini, Bonucci, Florenzi ve Spinazzola. Onların önünde Jorginho çok önemli bir futbolcuydu gerçekten. Maçta da çok iyiydi. E, Locatelli ve Barella ikilisi orta sahada. E, ileride kanatlarda Berardi, Insigne ve ileride en ileride Immobile. Bugün bizi en çok, o gün daha doğrusu bugün değil, o gün bizi en çok zorlayan futbolcuydu. E, ve e, o maçta e, maçın adamı oldu. E, Immobile sekiz nokta altılık bir e, reytingle e, maçın adamlarından birisi oldu diyelim. Bizim milli takımımızda ise maçın adamı Uğurcan Çakır oldu. altı kurtarışta şu anda turnuvada oynanan maçlarda, şu ana kadar oynanan maçlarda, bugün on beş Haziran, şu ana kadar oynanan maçlarda en fazla kurtarış yapan iki kaleciden biri. Birincisi Uğurcan Çakır. Altı kurtarışta yine birinci olarak e, Finlandiya kalecisi var. E, bu ilk on birle başladı. Şenol Hoca ne düşündü? Açıkçası onu da ben e, bilemiyorum. Ama bu devamlılık on biriydi. E, çünkü elemelerde de son maçlarda falan bu on birle çıktı e, Şenol Güneş. Devam ettirmek istedi on birini herhalde. Burak, sen ne düşünüyorsun?
Vallahi bence İtalya hayatının en kolay maçını oynamış olabilir. Antrenmanda belki bu kadar kolay oynamıyordur. Ben öyle düşünüyorum. Adamlar orta sahayı çıkartmadı zaten. Orta sahayla bizim kale arasında geçti. Ben pek fazla Donnarumma'yı da gördüğümü hatırlamıyorum yani.
Hı hı.
Ayrıca ben hani bizimkiler topu dikiyor ama topu ileride alıp hücuma çıkartacak takım oyuncu yok. Burak Yılmaz evet hücumda var ama tek başına hiçbir şey yapamıyor. Onu destekleyecek hiçbir oyuncu. Ben şahsen onun yanına hani ikinci yarı değişiklik yapıyorsun. Cengiz'i aldın. Cengiz'i ya ilk başta başlat ya da iki tane neden kaleci alırsın yedeklere. Bir tanesini almıyorsun.
Aynen öyle. Ben de ona hiç anlamış değilim açıkçası. İki tane kaleci yedeklerde Mert Günok ve Altay.
Abdülkadir ya da Kerem'den ikisinin birisini alabilirsin.
Çok gereksizdi.
Hani
Bence bir tanesi yeterdi yani.
bir tanesi aynı şekilde yeter. İki kaleciyi biz ne yapacağız yani?
Hı hı.
Onu çıkartıp ileriden Mert'i mi sokacağız ya da Altı'ya mı sokacağız? Ya Kerem'i alırsın ya da Abdülkadir Ömür'den birisini alabilirsin şahsen. Benim düşüncem öyle. Ve ayrıca bilmiyorum, hızlı çıkamadık.
İtalya neyi iyi yaptı sizce? İtalyanlar neyi iyi yaptı? En e, tabii çok birçok şeyi birçok şeyi iyi yaptılar maçta ama yani en çok e, etkili e, oldukları konu neydi sizce maçta?
Bence İtalyanlar bizi ilk önce bizi çok iyi analiz etmiş.
Burak
Bence
Pres.
sen söyle.
ben söyleyeyim ilk önce Türkiye'yi hiç küçümseme, küçük küçük görmediler yani. Büyüttüler kendi açılarından.
Kesinlikle.
Ve onun için hiç böyle bir rehavete kapılma gibi durumları olmadı. Ve gerçekten de çok iyi analiz etmişler Türkiye'yi.
Maç başına maç sonuna kadar.
Üç pası doğru düzgün yapamadık Türkiye olarak.
Aynen öyle.
Kesinlikle. Şemus sen ne düşünüyorsun? İtalyanlar en iyi neyi yaptı sence?
Burak'ın en son söylediğinden devam edip Türkiye üç pas arda arda böyle iyi üç pas yapamadı. Çünkü çok iyi bir hücum pres, e, alan kapatma. İtalyanlar acayip şekilde bunu çok iyi yapıyorlardı. E, bizim milli futbolcular, milli futbolcular yani tabii tabii milli futbolcuların e, ben ruh hallerini görüyordum.
İtalyanlara ciğersiz diyebilir miyiz?
Ruh hallerini gördüm. Maçın sonuna doğru çok kötüydü yani. E, acı çekiyorlardı.
Evet.
Bitsin istiyorlardı maç.
Kesinlikle. E, gollere göre gidelim isterseniz. İlk gol elli üçüncü dakikada Merih Demiral'ın kendi kalesine attığı goldü. Bu golden hemen önce, bu golden önce bizim hatamız vardı. Cengiz Ünder ikinci yarının başında Yusuf Yazıcı'nın e, yerine oyuna girmişti. Ardından topla dripling halinde e, rakip ceza sahasına doğru ilerledi ve sol ayağıyla vuruşunu gerçekleştirdi. Hemen bu e, atak sonrasında kalemizde golü gördük. Kendi kalemize attık. Merih Demiral e, golden sonra üzüldü. Üzülmemek elde değil. Biz de üzüldük. Ama ben e, gol adına üzüldüm evet ama Merih Demiral adına da üzüldüm. Merih Demiral gerçekten bizi bu turnuvaya getiren e, oyunculardan. İlk üçünü say deseniz e, Merih Demiral'ı kesinlikle o ilk üç içerisine koyarım. Çizgiden çıkardığı toplar hemen gözümün önüne geliyor. E, bu sefer çizgiden çıkarmadı. Çizginin içine attı ama canı sağ olsun diyelim. İnşallah diğer maçlarda bizleri layığıyla temsil edecek. Siz ne düşünüyorsunuz o gol hakkında? Merih çok şanssız bir an yaşadı. Sizce e, orada başka bir müdahale yapabilir miydi? Şey,
Yani orada zaten hiçbir şey yapamayacak.
Bence o şimdi yapılan orta yüksekliğine bakarsanız zaten orada Melih'in ona başka bir mesela ayağıyla falan uzaklaştırma şansının ben olduğunu düşünmüyorum. O top çarptı yani. Çarptı, içeri girdi ki dokunmasa mesela, çarpmasa, devam etse arkadaki oyuncu tamamlayacak.
Ben Merih'ten önce bence orada o çalımı yiyip o adamın orta açtırması
İtalyan oyuncu tamamlayacak.
Umut Meraş.
sıkıntı. O çalımı sen nasıl yersin? Yani adamın önünde yatmışsın.
Evet, Umut Meraş biraz Debelendi orada.
Ya o çalımı yememen lazım. Türkiye milli takımında oynuyorsan o çalımı yemeyeceksin yani.
Caner'in kramponlarını taşır mı?
Onu tartışmamız.
Ben katılmıyorum.
Caner beğenmiş.
Caner de iyi bir oyuncu. Ee, beğenmiş Twitter'da bu arada. Ee, daha sonra sildi herhalde o beğenmeyi. Bilmiyorum da. Ben göremedim çünkü.
Ama o çalımı yememesi lazım. Yani orada Merih tamam kendi kalesine şanssız bir an yaşadı
Ama
Doğru doğru yememesi lazım ama e,
ama o çalımı yememesi lazım.
Şenol, Şenol Hoca'nın Şenol Caner'i alması gerektiğini düşünüyorum.
Caner'in e, ben açıkçası e, ben de öyle düşünüyorum.
Almalıydı bence.
Ben de öyle düşünüyorum. Turnuvayı alması gerektiğini düşünüyorum ama hani ilk on bir evet e, oynadığı maçlarda e, biz çok şeyiz. Çabuk unutuyoruz. Hafızamız e, balık hafızası gibi. Çok çabuk unutuyoruz. Mesela bir maç sonra Galler maçında, yarın oynayacağımız maçta Umut Meraş çok iyi bir performans sergileyecek. E, bu sefer diyeceğiz ki Caner'i almasına gerek yoktu. Caner olsaydı.
Ya tamam
Yani Caner'in oynadığı maçlarda da, eleme maçlarında da Caner'i şöyle bir eleştiri yaptık. İşte defansı iyi yapamıyor. Sadece orta yapıyor. Bu sefer de turnuvaya götürmüyor adam. E, bu sefer de diyoruz ki Caner'i niye almadı? Caner niye böyle? Abi yani e, çok çabuk unutuyoruz her şeyi. Bence e, evet e, olması gerekiyordu ama oynaması gerekiyor muydu? Onu bilemiyorum. Umut Meraş'la arasında çok bir fark olduğunu düşünmüyorum savunma konusunda.
Yani Caner'i bence mesela e, bu ilk on birler üzerinden gidersek şunu söylemek istiyorum.
Siz e, hı hı.
Mesela Kenan, Halil, bu oyuncuların e, mesela Halil de sonradan oyuna girdi. Kenan zaten ilk on birdeydi. Bu oyuncular bence mesela İtalya, Belçika e, bunlara karşı oynadığımızda çok rakibe göre çok doğru tercihler olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunlar ileride top tutma becerileri yüksek olan oyuncular. Burak Yılmaz'la beraber. Ee, mesela Cengiz Ünder. Cengiz Ünder'in bence aynen öyle.
İleriye topu taşıyacak oyuncu.
Bir dahaki maçta ilk on birde kesinlikle başlaması gerekiyor Kenan'ın yerine.
Evet, dediğin doğru. Dediğine katılıyorum. Kenan Karaman ileriye top taşıyacak oyuncu mudur? Evet, zaman zaman yapabilir ama bir Cengiz kadar iyi yapamaz. Hakan Çalhanoğlu ileriye top taşıyacak oyuncu mudur? Hayır değildir. E, ileriye topu dağıtacak oyuncudur. Ama onu yapabildi mi? Hayır yapamadı. Yan pas, geriye pas. İşte çok etkisiz buldum ben Hakan'ı. Hakan'ı e, milli takımda açıkçası ne oluyor adama <laughs> ben sanki bir evrim geçiriyor. Hakan Hakan değil sanki. Başka birisi. Veya bu oyun formatı ona uymuyor.
ya bence Hakan
Bir anlamadım ben.
Elemelerde, elemelerde gerçekten e, milli takımdaki en iyi performanslarından e, kesitleri gördük yani eleme maçlarında.
Ya gördük ama hani böyle hani elemerde kaç maç oynadık mesela? altı maç mı? Pardon. Ee, Grubumuzda altı takım vardı herhalde bizle birlikte.
Hı.
beş maç, beşer beşer on maç oynadık herhalde.
Aynen.
Hani bu e, totalde bütün maçlarda hani çok iyi oynadığını söyleyemem.
Evet.
on maçın ikisinde vardır. Üçünde vardır. Ama diğer maçlarda Rolanti'dedir Hakan Çalhanoğlu. Öyle çok böyle aman aman bir performans göstermedi. Hiçbir zaman milli takımda. Hemen ben geleceğim.
Ya bir de ben şuna bağlıyorum şahsen.
Burak.
Ee, yanındaki oynadığı oyuncular da çok fark ediyor. Mesela orada yanındaki oynanan oyuncu çok kaliteli bir oyuncu. Mesela ileri attığında İbrahimovic gibi hücum bir silahı
Tabii. Ya
Ya öyle ama burada da kalitesiz oyuncular yok Burak.
var yani.
Yani ileride Burak Yılmaz var yani.
Hayır, tabii ki kaliteli oyuncular yok ama mesela bir İbrahimovic'e yapılan defans ya da Burak Yılmaz'a yapılan defans arasında daha fark var. Yani o alı boş alanı bulabiliyor yani şahsen onu kastediyorum.
bak ilk yarı ilk yarı maçın mesela ilk İtalya hücum yapıyor ya, geliyor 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 devam ediyor, tazeliyor ataklarını. Orada mesela ilk on dakikada bir tane Cengiz Ünder'in o ikinci yarı çıktığı gibi milli takım çıkmış olsa orada İtalyanlar biraz artık savunmaya da dikkat edelim diyecek. Şimdi hücum ediyor, savunma, savunmayı zaten tamamen bırakmışlar. Çünkü milli takım çıkamıyor. O çıkamadıkça zaten tedbir almasına gerek yok İtalyanların. Onun için oldukça defansları savunma attı. Bizim neredeyse ceza sahasının, ceza sahamızın on on beş metre ilerisine kadar gelmişler.
Hı hı.
Ya bir de şöyle Burak'a atıyorlar topu mesela. Burak'ın yanına destek gelmiyor hemen. Hani o arada vakit geçiyor. Burak da tek başına içeri girmeye çalışıyor. O da top kaybı oluyor zaten o sırada. Hemen
Stoperleri, stoperleri uzaktan şut çekiyor, atağa katılıyor.
kesinlikle.
Ben çok böyle şaşırdım.
Kesinlikle.
Çok kötü.
Boğdular bizi biraz. Ama e, İtalya'nın etkili olacağını düşünüyorum zaten. Bu turnuvada da favorilerden en enlerden bir takım İtalya.
Zaten yirmi yedi maçtır yenilmiyor.
E, ikinci gol at. Evet.
yirmi yedi maçtır yenilmiyormuş İtalya.
Evet. yirmi sekizinci maçı da bizi yaptılar işte.
Yani
Bizi yendiler. E, altmış altıda Immobile attı. E, seken topta tamamladı. yetmiş dokuzda Insigne, e, Uğurcan Çakır biraz e, kısa top e, kullandı ama e, Uğurcan Çakır'a da şöyle bir şey var. E, top almaya gelen oyuncu pek görmedim ben açıkçası Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır hep ileri dikti farkındaysanız maçta.
zaten o yüzden çok hatalı top.
Hep ileri dikti, hep ileri dikti. Hepsi de, hiçbiri de yani bizim futbolculara gelmedi.
Evet, çoğu başarısızdı. Çoğu başarısız ama gitti. Toplar gitti. Oyuncuya doğru gidiyor. Ama top almaya gelen ben pek oyuncu göremedim milli maçta.
Ben
Ee, Insigne'de yetmiş dokuzda aynı şekilde olan bir pozisyonu bu sefer hatayı affetmedi. Uzak köşeye güzel bir gol attı. Insigne de maçta çok hareketli bir futbolcu. Gerçekten iyi bir futbolcuydu. Ee, maçta zaten klasını biliyoruz. Herkes biliyor. Napoli'de gösterdikleri Bir kesitte bu maçta gösterdi.
Ya işte bizim maçlardan, şahsen maçlardan önce dediğimiz gibi bireysel hatalara dikkat etmemiz gerekiyor dedik mesela. Neredeyse üç golde bireysel hatalardan yediğimiz gol yani. Belki ikinci gol top sekti, defans çıkartamadı ama diğer ikisi neredeyse bireysel hatalardan yenilmiş gol yani.
Hı hı. Kesinlikle. Şimdi bu maçı konuştuk. Bu maçta ekle- ekleyeceğiniz bir şey var mı? İtalya maçı hakkında herhangi bir ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Ee, İtalya'nın sol beki.
Spinazzola, evet. Çok etkiliydi.
<laughs> o, o uzun zamandır uzun zamandır böyle etkileyici bir sol sol bek sol bek performansı görmedim ben, izlememiştim uzun zamandır.
Çok etkiliydi o. Gerçekten o kanat e, otoban oldu biraz. Kesinlikle. Zeki Çelik Lille'de şampiyon olan bir futbolcu. Ona rağmen onu e, çok iyi ekarte etti. Spinazzola e, iyi futbolcuydu gerçekten. Maç, maçta çok etkiliydi. E, Burak, senin etki, ekleyeceğin bir şey var mı?
Ben de Şehmus ekledi. Ben de Insigne'yi bayağı beğendim. Çıkıp giriyor. Her şeyi ortalığı aslında o karıştırıyor yani. Kısa boylu olmasına bakılmaması gerekiyor.
Hı hı.
Çok etkili.
Zaten bir ara e, Türkiye Insigne maçına dönmüştü. Hatırlayacaksınız.
Kesinlikle.
Gollerden önce e, bu üç golün öncesinde de zaten Insigne Türkiye. Insigne Türkiye, yani bu e, şeyde dönmüştü maç. Insigne çok etkiliydi maçta. E, dileriz bundan sonraki maçlarda Türkiye daha iyi sonuçlar alır. Grubu ikide iki yaparak önümüzdeki maçlarda tamamlar. E, şimdi Galler İsviçre maçını konu konuşacağız. E, ama Galler İsviçre maçını konuşmadan önce e, öncelikle bu partı bitirelim. İleriki partta, bir, bir sonraki partta Galler İsviçre maçını konuşalım. Galler İsviçre maçından sonra Türkiye'nin yarın oynayacağı e, Türkiye Galler maçını konuşalım istiyorum. Ardından da en son videomuzda diğer bu zamana kadar oynanan e, maçları konuşacağız. Euro iki bin yirmide ve bugün oynanacak maçları konuşacağız. Öncelikle e, bu maç hakkında yorumlarınız için sizlere teşekkür ederim. Bu part bitti. Önümüzdeki partta tekrardan görüşmek üzere. Kaotik Futbol'da kalın.